Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Hani ben olacaktım ya. Arkası gelmez tersini. Bir daha burada görelim, hadi bakalım.
Baba, başka günde buraya gelirim.
Bir alkışlayalım.
<laughs> Tamam tamam.
Çünkü kedilere su koyacağım.
Ne yapacaksın?
Kediler kedilere koyacağım.
Olur olur. Hadi iç bakalım. Bakmak istiyorsanız gelin.
Size de bir gün kader güler. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Söyle. Böyle gelmiş böyle gidecek.
Lastikleri mi boyamışlar?
Fırça? Fırçayla mı? Fırçayla mı?
Evet.
Sulu boya fırçası mı?
Yok. Büyük. Hadi kızlar, döneceğiz artık. Hadi eve döneceğiz, gelin. O tarafa gitmeyin artık. Orada bir şey yok, gelin.